Bu konuşmamda spesifik, özel bir kitleyi hedef alıyorum. O da sevgili, saygıdeğer başımızın tacı öğretmenler. Öğretmenler insan hayatını hakikaten çok etkileyen kişiler. Değerli öğretmenler, sizlere sesleniyorum özetle. Öğrencilerinizdeki cevheri keşfetmek sizin temel göreviniz olmalı. Her öğrencinizin, unutmayın ki her öğrencinizin bir cevher taşıdığını aklınızdan asla çıkartmayın. Bu böyledir. Yani insan beyni milyonlarca, milyarlarca hücreyi barındırır. Bu hücreler arasındaki koneksiyonları düşünürseniz olağanüstü büyük kapasiteli bir bilgisayarla karşı karşıya kalırsınız. Bu denli büyük kapasitedeki bir beyin ile bir şeyler üretememek imkansız bir şey. Nasıl mümkün? Mümkün ama nasıl mümkün? Ona değer verirseniz, yeteneklerini ortaya koymasına yardımcı olursanız hakikaten inanılmaz başarılara yol açabilirsiniz. Ama tersi, onu aşağılayarak, kendisini değersiz kılmasına yol açarak onu aşağılamak suretiyle, değersiz kılmak suretiyle işlevsiz hale getirebilirsiniz. Ben çok vakalar biliyorum. Bir örnek vereyim size. İlkokul yıllarına dek Albert Einstein'ın okuyamayacağı söylenmiş. Ama daha sonra <laughs> görülmüş ki bu adam Albert Einstein yani. Ondan sonra bu bir gerçek hikaye. Yine kabiliyetsiz olduğu düşünülen bir takım insanların gerçekten çok özel yeteneklerin olduğu anlaşılmış. Otistik spektrumda olan işte hastalar, insanlar vardır. Bunlar Asperger sendromu olabilir filan ama belli bir patoloji içeriyor ama bir de sağlıklı tarafı var. Özel ilgi alanları var. O ilgi alanlarında inanılmaz başarı gösterebilmektedirler. Bunlar başka örnekler. Yine babalar ve çocuk oğulları, anneler ve kızları çok önemli ilişkiler bunlar. Bu ilişkiler çerçevesinde ebeveynler çocuklardan büyük beklentiler içerisinde ise onları sürekli kamçılıyorlarsa, kamçılamak için değersizleştiriyorlarsa, yapamazsın, edemezsin deyip kendi akıllarınca kamçılıyorlarsa o çocukları inhibe edebilirler, bastırabilirler. Öğretmenin görevi bunları desteklemek, bunların üstesinden gelmek konusunda çocukları teşvik etmek ve onlara yol göstermektir. Yani iyi bir öğretmen, özetle söylüyorum, iyi bir öğretmen her bir öğrencisindeki cevheri keşfetme kabiliyeti olan öğretmendir. Bu yıllar gerektirebilir, bir de empati gerektirir. Eğer siz çocuklarla empati kurabilirseniz bu başarıyı gösterebilirsiniz. Ama kuramazsanız tecrübeyle bunu yıllar içerisinde gerçekleştirdiğinizi görecek ve mesleğinizden büyük haz duyacaksınız.